Konuşurken yüzüme bak, kameraya bakmana gerek yok. Ha.
Pardon, özür dilerim.
Aferin, haddini bil.
Alışamadım.
Sokaklardan seni ben getirdim buraya. Saksı değilim ben. Aslanca da konuşabilirim, kükreyebilirim ben de. İsmimin Kartal olduğuna bakma sen. <laughs> Ama bu hep gülüyor olmaz ki böyle, çok gülüyor.
Özür dilerim.
4Life TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Kartal.
Ben Aslı.
Bundan sonra bakalım Aslı daha ne kadar dayanabilecek. Yeni partnerim Aslı. Aslı'yı sokaklardan <laughs> aldık. Havalar çok sıcak malum. İnsanların elinden aldık, kurtardık. Getirdik buraya. Şimdi serin serin yanımda benimle birlikte program yapmaya başlayacak. Bakalım nasıl gideceğiz birlikte.
Bakalım.
Bu haftanın konusu teknolojiyi konuşalım dedik. Teknolojinin yararları, yararı olduğu kadar da zararları neler? Bunu konuşacağız. Şimdi Aslı yaş olarak benden daha genç olduğu için, teknolojiye de daha hakim olduğu için Aslı'ya soralım. Sence teknoloji faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Ya bu çok tartışılabilir bir şey aslında. Yani ne tamamen faydalı ne de tamamen faydasız zararları var diyebiliriz bence. Çünkü teknolojinin işe yaradığı yerler çok fazla günümüz şartlarında. Yani artık her şey dijital medyada ilerliyor. Yani mesela işte bir iş ilanı mı açacak? Bir sayfaya giriyor, üye oluyor, iş ilanı açıyor. Bir sayfaya giriyor, hikaye paylaşıyor. Bir anda hop 350-400 kişi duyuyor. Yani geleneksel medyadan çıkıp sosyal medya, dijital medyaya kaydı ortam. Yani o yüzden bence faydaları bunlar ama zararları da çok fazla.
Ama şimdi şöyle bir açıdan da düşün. Eskiden ne güzel insanlar okumak için olmasa bile ilanlara bakmak için gazeteler alırlardı, otururlardı, bir yerlerde çay içerlerdi.
Hı hı.
Çaycı para kazanırdı, gazete para kazanırdı, çalışanlar. Bence o açıdan insanlara o birazcık zararlı oldu. Yani gazeteyi aldığı zaman ilanlara baktığı kadar, atıyorum örnek veriyorum, baştaki haberlere de bakıyordu, göz gezdiriyordu. En arkadaki mankenlerin hayatlarıyla ilgili olan <laughs> kısma da göz atıyorlardı.
Magazin önemli tabii.
He, aynen. Bence orada birazcık olmasaydı daha iyiydi diye düşünüyorum. Çünkü şimdi sosyal medyada envai çeşitli insan var. Oradan girip bakan eden insanların çoğu farklı şeyler için de bakıyor olabiliyor.
Tabii ki.
Bakıyorlar, ediyorlar.
Tabii ki.
Onun için bence gazete daha iyiydi diye düşünüyorum ben.
Ya tabii gazetede yani ölüm ilanlarından tut da iş ilanlarına kadar her şey vardı.
Evet, evet.
Gündem, siyaset, onun haricinde magazin, her şeye böyle bir sayfa çevirerek ulaşabiliyordun. Aslında evet o gazete satışlarının düşmesi kötü oldu. Ben o noktada mesela geleneksel medyanın gücüne inanıyorum ve hala gazete alıyorum arada okumak için.
Aynen.
Bulmaca çözüyorduk mesela.
Onlar çok artısı olan bir şeydi. Şimdi internetten çözülen bulmacalar var, oyunlar var, indiriyorsun telefondan. Aynı şeyi asla vermiyor.
Aynen.
Yani ben mesela e-kitabı sevmiyorum. Teknolojinin zararlarından biri bu. Yani çok kişi övüyor. Aa, e-kitap çeviriyorsun eline sayfayı.
Değil mi? Hele ki ikinci el kitaplar böyle açıyorsun, içinden farklı yazılar çıkıyor.
Ay evet, yaşanmışlık kokuyor ya.
Aynen, aynen, aynen.
Mükemmel bir şey yani.
Aynen öyle.
Harika bir şey.
Ama yine de dijital medyadan da bir şeyleri takip etmek istiyorsanız 4Life dergiye de bir kolaçan edebilirsiniz. Ayrıyetten kendisi 4Life derginin de editörüdür. Bütün her şey onun elinden geçiyor.
Evet, genel yayın yönetmenliğini ben yapıyorum.
Orayı da aynen, aynen orayı da takip edebilirsiniz.
Takipte kalın bizi. Tabii ki her zaman.
Onun dışında ne düşünüyorsun başka mesela teknolojiyle ilgili? Sen hani teknoloji deyince aklına ne geliyor?
Ya teknoloji dediğimiz aslında çok geniş kapsamlı bir şey. Sürekli kendini yenileyen, hiç bitmeyen, inanılmaz bir enformasyon biriktiren içinde.
Bu kadar hızlı yenilemesi de bence sıkıntı.
Çok aslında korkunç bir şey bu arada. Özellikle yapay zekanın çıkışı beni çok korkutuyor.
Aynen. Yok, yapay zekanın bir öyle çıkışı olacak. Ben tahmin ediyorum zaten. Yani filmlerde gösterilen şeyler <clears throat> bence tamamen aslında gerçeği yansıtıyor.
Aynen.
Ve bu mutlaka bir gün gelecek, yaşanacak ama ben şimdiden söylüyorum sevgili yapay zeka, robot olarak ya da herhangi bir şey olarak karşıma çıkma. Ağzını burnunu kırarım. <laughs> Aynen.
Çok haklı. Çıkma. Ya mesela benim bununla ilgili bir örnek verebilirim. Çok yakın zamanda izlediğim bir dizi vardı, sitcom. Orada mesela restorana gidiyorlar. Restoran tamamen robotlarla işliyor. Menü bile şey düğmeye basıyorsun. Oradan bir tablet çıkıyor. Tabletten seçiyorsun. Robot sana getiriyor. Ama hiçbir şekilde yanlış olmuyor yani. Hani Aa, şunu değiştirin falan yok. Ne seçtiysen o geliyor. Artısı o mesela. Yanlış bir şey gelmez.
Ama şu yok, sıcakkanlılık yok.
Uğraşmazsın. Evet.
Sohbet yok, muhabbet yok, anladın mı?
Evet.
Onun dışında aynen az önce diğer şeyde de söylediğim gibi insanların iş güçleri azalıyor ve insanlar işsiz kalıyorlar.
Donuk her şey. Aynen.
İnsanlar iş arayışına geçiyor, hırsızlık çoğalıyor. Onun dışında baktığın zaman da insanları tembelleştiriyorsun.
Tabii çalışamadığı için.
Ve insanlar ne kadar az hareket ederse o kadar az yaşarlar. Dikkat et, insanların yaşama ömürleri azalmaya başladı.
Evet.
Neden?
Evet.
Çünkü hareket bitiyor.
Aynen öyle. Yani büyük zararlarından biri de o. İş gücünün azalması, verimliliğin azalması, insanlar evde kaldıkça kafayı yiyorlar.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Ama şöyle bir durum var ki Covid gibi bir şey atlattık mesela. Çok ciddi bir serüvendi bizim için. Kötü bir serüvendi. Bu serüvende de ama yine teknolojiden faydalandık. İşte uzaktan çalışma geldi. İşte bilmem toplantılar geldi, görüntülü aramalar geldi. Arkadaşlarını özleyen, sevgililerini özleyenler görüntülü görüşmeye başladı. Ama herkes işlerini teknolojik bir şekilde halletmeye devam etti. Artılarından bence büyük bir oranı da o. Uzaktan çalışma da öyle gelişti mesela.
Zaten bence Covid'in gelme sebebi de oydu. İnsanları eve sokmak, alıştırmak İnsanları eve yavaş yavaş hapsetmek ve bunun bir denemesiydi bence.
Hı hı. Tabii. Bu sadece fragmandı.
Devamında gelecek. Aynen öyle. Devamında gelecek. Mükemmel bir çağda yaşıyoruz ya.
Tabii. Tabii.
Harika, yemin ediyorum. Ben eskilerde yaşamayı isterdim ya. Yani teknolojinin olmadığı zaman tam bir kısmına böyle bir tık yakaladım diyebilirim ama hani gerçekten hiç teknolojinin olmadığı zamanda yaşamak isterdim.
Hı hı.
Teknolojinin faydalarından birisini ben şunu düşünüyorum mesela. Yani şöyle. Şimdi insanlar bakıyor işte yok işte tecavüzcülerden tut şunlara bunlara varana kadar işte her yerde çıkıyorlar. Arttı filan. Artmadı abi. Sadece teknoloji sayesinde bu ortaya çıktı. Zaten vardı.
Tabii.
Zaten böyleydi.
Sen bilmiyordun sadece.
Aynen öyle.
Öğrenmeni sağladılar. Tabii tabii.
Aynen öyle. Teknolojinin faydalarından birisi bence bu. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii, tabii. Özellikle de işte böyle platformlarda yayınlanan haberlerin tutulmasının en büyük sebebi o.
Aynen.
Yani bir işte hashtag açılıyor. İnsanlar bir anda oraya doluşuyor. Aa diyor, yayalım bunu elden ele. Bir anda milyonlar öğreniyor. Eskiden gazeteye ilan veriyordun. O çok daha geç işte.
Aynen.
Gazeteye ilan vereceğim de o onu okuyacak da.
<laughs>
Şimdi onu sadece hızlandırdılar. Artılarından en büyükleri de bu. Yoksa önceden de vardı.
Aynen. Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsun?
Sosyal medya hakkında aslında insanların büyük bir iş kapısı oldu. İçerik üreticiler arttı. İnanılmaz influencer dediğimiz tayfa inanılmaz artış gösterdi. Şu an herkes bir şeyler çekiyor. İşte günlük yaşamını çekiyor. İşte yayın açıyor, bir şeyler yapıyor. Aa oyun izliyorum, bunu oynuyorum.
Ben onu da anlamıyorum ya. Bak şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar oturuyorlar. <laughs> Ben bugün ne yapıyorum?
<laughs> Bugün neler yedim?
Bugün ne yedim? Ondan sonra işte tuvalete koşarak mı gittim? <laughs> Yediğim şey beni cırcır mı etti? Filan hani akşam kimle birlikteyim? Gece nasıl geçecek falan. Çok saçma sapan şeyler ya. Bana ne senin hayatından ne yapıyorsan yap. Oturup bunu izleyip para kazandırıyorlar.
Evet.
Sonra o kazandığı parayla tatile gidiyor. Altına lüks bir araba çekiyor. Sonra oturuyorlar diyorlar ki vay be ulan ne araba. Nasıl nereye gitmiş tatile yap. Abi senin sayende gidiyor ya.
Tabii tabii.
İzleme ki gitmesin. Sonra da kıskanıyorlar. Çekemiyorlar, edemiyorlar. Bu da bir saçmalık.
Kısır döngüye giriyor bir yerden sonra.
Sana ne o adamın hayatından ya. Akşama kadar ne yapıyor? Burnunu mu karıştırıyor? Osuruyor mu? Ne yapıyor? Sana ne ya? Sana ne? Hani bırak hayatını yaşasın. O da yani bir tane şeyin bak adamın ismi aklımda sevdiğim oyunculardan biri ama şu an gitti kafamdan. Maske filminde oynuyor ya. İzzet Altınmenteşe var diyor. Sertaç Ortaç? Hayır. Şey adamın ismini unuttum ya. Filmi var hatta bir sinema filmi çekti. Bütün her yere gizli kameralar takıyorlar.
Ha, BBG evi gibi bir şey yani.
<clears throat> Aynen şey film. İşte adamın çocukluğundan beri bütün hayatını işte canlı yayın olarak veriyorlar filan ama adamın bundan haberi yok filan.
Hmm.
Aynen.
Enteresanmış o.
Aynen yani aynen.
Ama izleniyor. Acayip iz. Çünkü insanlar başka insanların hayatlarını merak ediyorlar. O yüzden bu kadar izlenme var.
Canlı yayın açacağım. Bundan sonra benim hayatımı da izleyin. Bakın ben neler yapıyorum.
Çok yapıyorlar bunu.
Dudaklarınız uçuklar.
Çok yapıyorlar bunu.
Emin olun.
Ama çok artıları da oluyor.
Aynen.
Mesela böyle öneri, sayfa önerileri, mekan önerileri.
Ya bak şuna açığım. Hani insanlara bir şey öğretecek yayın açarsın. İşte arkadaşlar bakın ben bugün bu sehpayı yaptım, nasıl yaptım ya da ne bileyim işte ışığı yaptım, nasıl yaptım.
Hı.
Ya da işte hani şunu şunu yapıyorum, bakın nasıl yapıyorum falan filan gibisinden yollara düşersin. Tam onlara da hani onlar da hoşuma gidiyor. Yollara düşüyorlar, tanıtıyorlar.
Hı hı.
Aslında bir yandan onu da sevmiyorum. Neden biliyor musun? Çok gizemli yerleri, bu zamana kadar gizemli bir şekilde doğal kalmış yerleri insanlara gösterip orayı linç etmelerini sağlamak da bence ne kadar abi keşfeden gitsin, keşfetsin, bulsun, tadını çıkartsın, geri çıksın.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum da. Ama hani bunlara okey ama ya adam hiçbir şey yapmıyor ya da kadın hiçbir şey yapmıyor. Yani sabah kalkıyor pijamalarıyla merhaba günaydın ben uyandım. E tamam güzel uyandın hoş geldin. <laughs> Şimdi kendime kahve yapacağım. Kahve mi? O da ne <laughs> falan gibisinden. Sonra işte aa bugün televizyon izleyelim hadi. Oturuyor televizyon. Millet de onunla böyle yanında 5000 kişi kameradan televizyon izliyor onunla birlikte falan. Onlara mısır uzatıyor. Yiyemiyorlar ama.
Ya bence en büyük sebeplerinden biri insanların yalnız hissetmeleri. Genel olarak böyle ailesi tarafından, arkadaşları tarafından hiç fark etmez. Yalnızlık hissini bu videoları izleyerek halletmeye çalışıyorlar.
Ama onun da çözümü var.
Üzerine gidiyorlar.
Yani bence eğer kendini yalnız hissediyorsan sana yalnız hissettiren ortamdan uzaklaşıp yeni ortamlara yelken açacaksın abi. Bu kadar basit. Yani gidip hani
Yani yapamıyor olabilir ama ailesi ise mesela nasıl kesecek görüşme?
karşılığında cevap veremediği bir insanı izleyip oturup izleyip durmak bana birazcık saçma geliyor açıkçası.
Yani mantıklı bir bakış açısı aslında. Ben hiç böyle bakmamıştım. Ama ben de çok mutlu oluyorum mesela. Belki ben de içten içe yalnızlık hissettiğim için bilmiyorum. Şu an teşhis koydum ya canlı açacağım.
Canlı yayın aç. <laughs> Katılırız.
Yani evet ya da ne bileyim mesela linçlendiğim bir konuda birinin çekimini izlediğimde bakıyorum güzel tepkiler geliyor, tamam mı?
Az önce o söylediğim oyuncu da şimdi geldi ismi aklıma. Jim Carrey.
Ha tamam anladım.
Onun filmiydi.
Linçlendiğim bir konuda mesela atıyorum başka biri güzel bir tepki alıyorsa diyorum ki tamam ya ben anormal değilmişim. Belki de hani insanlar bu tepkiyi vermek için izliyor ya da izlettiriyor kendini. Ya bu da olabilir aslında. Çünkü gerçekten ciddi anlamda linçlenen insanlar çok fazla.
Yani çok saçma gerçekten sosyal medyada bakıyorum yani amca köyde inekleri bırakmış ahıra, tamam mı? İnekler ahırda böyle gariplerim açlar sokağa çıkmayı bekliyorlar filan. Dayı oturmuş kafasına balon bağlamış. Ben manyağım, sorduğum soruya cevabı doğru. Hadi bana hediye atın kafamda balon patlatacağım. Yani hakikaten öyle ya.
Bir tane dayı almış yanına bir tane kadın kukla tutuyor, kendine yemek yediriyor filan.
Fotoğraf çekiliyor. Evet evet, o çok popüler oldu.
Biliyor musun onu?
Biliyorum biliyorum, korkunç bir şey ya.
Yani salaklığın daniskası ve bunu izlemek de akıl akıl gel benimle takıl.
Korkunç. Evet evet, çok tuttu o bu aralar.
Yani şey bazen düşünüyorum hani bu tarz videoları gördüğüm zaman, böyle insanları gördüğüm zaman hani CİMER'e falan yazasım geliyor. Hani ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde oda mı yok? Yeni bir binaya mı ihtiyaç var? Destek mi lazım? Elimizden geleni yapalım yani. Hani bunları alın bir toplayın. Anladın mı?
Pek normal bir davranış değil gerçekten.
Evet. Onun dışında başka ne düşünüyorsun şeyle ilgili?
Teknoloji mi, sosyal medya mı?
Teknoloji, teknoloji.
Ha, spesifikler.
Teknolojiye ne kadar güveniyorsun? Ya da hani
%100 güvenemiyorum hiçbir zaman. Yani çünkü o teknolojinin arkasında da birileri var. İnsan var yani ve senin aslında bütün bilgilerine erişebilecek potansiyelde her şeyleri var.
aynen öyle. Aynen.
Korkunç bir şey aslında. Özellikle bu adını soyadını öğrenmeleri yetiyor. Her şeyine ulaşıyorlar.
Cep telefonun bile yetiyor.
Tabii mesela işte buna izin ver diyorsun. Her şeyin gidiyor. Veri sızıntısıyla ulaşıyorlar buna ve çok korkunç bir şey. Yani düşünsene şu an bütün bilgilerimiz insanların elinde geziyor. Ve bununla tehdit edilen de çok insan var. Yani ben korkuyorum açıkçası. Teknolojiden, hani teknolojiyi seviyorum ama korkuyorum da.
Aynen.
Korkum da çok fazla. Hatta %60 korkuyorum.
Korkma ben yanındayım.
<laughs> Ben kurtaracağım.
<laughs> Ya aslında bazen düşünüyorum hani telefon kullanmak falan filan. Bazen ulaşılmaz olmak istiyorum aslında biliyor musun? Hani kapat ha, kapat telefonları.
Detoksa gireyim diyorum.
Detoks metoks ben anlamam bilmem. Ama böyle kapat telefonları filan. Herkesle irtibatını kes. Ben yalnızlığı da seven bir insanım. Bir süre böyle kal kendine. Emin ol oraya döndüğün zaman geri bu kısma dönmek isteyeceğini düşünmüyorum ben. Hiç kimsenin.
Ben onu bir dönem yapmıştım ya. Bir sosyal medyayı kapattım.
Şeyi de anlamıyorum ben. Mesela bak teknoloji sayesinde işte büyüyoruz ediyoruz. <clears throat> Binalar büyüyor, insanlar çoğalıyor, kalabalıklaşıyoruz, hızlı yaşıyoruz ediyoruz. Ama şöyle bir şey de var. Ah doğa, doğal ortam. Doğal ortamda yaşamak için binlerce lira ödüyoruz. Bir hafta geçirmek için, işte organik yemek için.
Evet.
Abi bunu biz zaten yok ediyoruz teknolojiyle.
Evet.
Biz zaten kaybediyoruz. Sonra da kaybettiğimizde bir ton para ödeyip tekrar kazanmak için uğraşıyoruz.
Kısır döngü işte az önce söylediğim gibi.
Yaşamak için. Bilmiyorum ya teknoloji, ben çok teknolojiyi seven bir insan değilim.
Ben aslında duruma göre
MSN'de kalmalıydık bence. mIRC'te kalmalıydık. Daha ötesine gitmemeliydi.
o kapandığında çok üzülmüştüm gerçekten. Yani evet, şimdi teknolojinin çok faydası var diyoruz ama gerçekten zararları da çok fazla. Özellikle teknolojinin getirdiği bazı oyunlar var, insanların ölümüne sebep oluyor. Çocuklar bunlara kanıyor.
Evet.
Yani bazı oyunlarda ciddi yaş sınırları olmalı ve bunu kanıtlayamadan oyunu indirememeliler. Yani anne babaların hesaplarına girip indiriyorlar falan.
Aynen öyle.
Ya bunun bir şekilde kontrol altına alınması lazım.
Yeni nesil var ya.
Çok korkunç. Yani tabletle büyüyor insanların çocukları şu anda.
Aynen. Ya elinden geldiğince işte vermeyeceksin.
Veriyorlar tableti, tamam takıl.
Sokağa atacaksın abi çocuğu. Kapının önüne atacaksın.
Oynayacak orada.
Bence öyle.
Ben çok şanslıyım.
Öyle büyüyecek.
Benden sonraki nesil çünkü tabletle büyüdü. Ben son nesilim o noktada yani.
Ben büyüdüm, tablet çıktı.
<laughs> Aynen, benim zamanımda yoktu yani. Ama tabletin tamam faydaları var, okey güzel ama zamanı sömürüyor. Zamanı harcamaya yani vakit öldürüyorsun sadece. Aslında sana hiçbir katkısı yok.
Aynen.
Yani bütün gün işte hikaye seyret, gönderilere bak. E
Tablete bence ayıracağım vakiti internette işte başka birini böyle izleyeceğini işte ne yaptı bugün? Tek ayak üstünde mi yürüdü, çift ayak mı gitti, amuna mı kalktı?
ne yedi, ne içti?
Geçenlerde biliyorsun değil mi? Bir tane kadın var ya Japon, her gün işte bilmem ne kadar kaç kilo yemek yiyor filan. Geçen canlı yayında yemek yerken ölmüş.
Onu görmedim. Aa, ha biliyorum evet bundan para kazanıyorum niye zayıflayayım demiş hatta o değil mi?
<laughs> Aynen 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 Dombul teyze.
Evet evet biliyorum onu.
Helikopterle çıkartmışlar cenazesi.
Olacağı oydu ama. Da olacağı oydu ama.
<laughs> Su testisi su yolunda kırılır.
Ben niye zayıflayayım? Tabii. Niye zayıflayayım ki? Paramı zaten bundan kazanıyorum. Ne güzel yemek de yiyorum dedi. Öldü işte.
Aynen öyle. Yani bunları izleyeceğime oturup ben bir yemek keşfedebilirim. Ne bileyim yeni bir şey üretebilirim. Bir kitap okuyabilirim.
Yemek tarifi videosu izleyebilirim.
Bir kitap okuyabilirim. Kendime bir şey katabilirim. Yani bunlar bize bir şey katmıyor.
Doğru, doğru.
Anladın mı? Teknoloji bu konuda çok sıkıntı. Ama teknoloji ne açıdan iyi? Ulaşım.
Konum at geliyorum muhabbeti.
Heh. Onun dışında bence teknoloji telefon kısmında da çok uçarıya gitmemeliydi. Akıllı telefonlar falan filan. Biz hani böyle bir tık geri zekalı olanında kalabilmeliydik. Tuşlu yeterdi <laughs> bence.
Alo alo tamam.
Ha, mesaj at. O oraya kadar iyiydi. Onun dışında sosyal medyalar dediğim gibi mIRC daha iyiydi. Öyle diyebilirim.
Kullanmayı bildikten sonra aslında heplerini görebiliriz ama
Ya tabii ki ama işte ya mutlaka bir yerden bir şey çıkıyor, bir fire veriyor. Anladın mı?
falsoları var. Ben onu asla reddedemem yani her zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela şimdi fabrikalara gittiğin zaman robotlar tamam okey insanların üzerinden yükleri bak ağır bir yükü taşımak için bir teknoloji işte vinçtir odur budur okey.
Mesela bir artısı o.
Heh, okey.
Evet.
Ama orada insanın yaptığı bir şeyi insanın elinden alıp makinaya vermek çok büyük saçmalık bence.
İş gücü düşmesi az önce
İş gücü. Yani sonra adam bunalıma giriyor, ailesine para götüremiyor, evine para kazanamıyor. Ondan sonra bakıyorsun bir köprünün birine çıkmış.
kendini atmış.
Yazık değil mi abi ya?
Maalesef.
Yani bilmiyorum, bana teknoloji o konuda saçma geliyor.
O anlamda ben de mantıklı bulmuyorum yani.
Ayrıyetten bu işte yayın yapanların artması da bence çok saçma. Adam örnek veriyorum beyin cerrahisi okumuş. Belki o bölümde ilerlese belki dünyanın en iyi cerrahlarından birisi olacak. Kameranın karşısına geçmiş bugün size ne pişireceğim <laughs> diyor, anladın mı? Bu da saçma.
Ya o da bir tercih ama. Yani şimdi bunu tercih ediyorsa ve sosyal medyadan kazanç sağlamak istiyorsa ona da diyecek bir şey yok fazla yani.
Bilmiyorum. Ya kazanç ve insanların şu an kendilerini düşürdükleri kısım ne biliyor musun?
Kendi tercihleri.
Ben ünlü olayım. Bütün amaç bu.
Evet.
Hani herkes bana yazsın, herkes bana gelsin.
Tabii tabii. Ne olursa olsun hani her şeyi yaparım.
İşte
Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ya.
ondan sonra işte dayılar gibi köy tuvaletlerine gidiyorlar.
Prim.
Altlarına şalvar çekip kendilerini ıslatıyorlar. İşte kim ne kadar atarsa işte buzun üstüne oturacağım falan filan. İnşallah içinde badem yoktur. <laughs>
Ya bu konuyla ilgili de son bir şey eklemek istiyorum bu arada. Bu tanışma uygulamaları biliyorsun çok popüler oldu. Sürekli yenisi çıkıyor.
Tinder'dan filan mı bahsediyorsun?
Aynen. Aynen. Ya o tarz uygulamalar da mesela acayip derecede revaçta ve hani insanlar artık hani sıcak bir temas, bir gülücük görmeden sadece mesajlaşarak birbirini tanımaya çalışıyor.
İşte insanlar birbirinden soğuyor, yalnızlaşıyor, anladın mı? Ve yalnızlaşıp sonra da işte bu tarz amcaları, dayıları, teyzeleri, ablaları, kızları, erkekleri izliyorlar.
Evet.
Kendilerine bir şey katacaklarını düşünerek ama işte bence yanlış yapıyorlar.
Çok çirkin uygulamalar var yani. Hani burada isim vermeyeceğim ama çok fazla var.
Biliyorum, biliyorum. Hepsini biliyorum.
<laughs> Hepsini biliyorum yani.
Yok, girdiğimden değil. Girdiğimden değil, duyuyorum hani.
Ama işte sosyal medyadan duyuyoruz hepsini.
Aynen.
Yetişemiyoruz hızına teknolojinin. Yok yani.
Şimdi şeye de ben anlamıyorum. Mesela teknoloji tamam şu açıdan iyi. Hani dışarıdasın, evde fırınını ayarlayabiliyorsun. İşte ne bileyim bulaşık makineni ayarlıyorsun. Buzdolabına diyorsun işte şunu soğut ben birazdan geliyorum <laughs> falan filan hani. <laughs> Ya da çamaşır makinesini işte mesaj atıyorsun çamaşır makinesine.
Aynen.
Hayatım hayatım yıkadıysan kurutur musun falan filan diye.
Kurutmaya geç diyorsun. Kahve makinesi önceden hazırlıyor. Eve geldiğinde direkt içiyorsun.
Aynen. Evlenmeye <laughs> gerek hani ilk programla gençler neden evlen? Bundan evlenmiyor abi işte. Yani adam eve gidiyor, makinesi çamaşırını yıkamış, buzdolabı istediği tatlıyı soğutmuş, tenceresi kendi kendine yemek yapıyor. Anladın mı? Hani
Biz bu noktada insanlar ne <laughs> yapıyor biraz bunu konuşmak lazım.
ya, şişme bebek. <laughs> Bir o konuda teknoloji gelişmedi. Bekliyoruz ama bir o da bir çağ atlayacak diye aynen düşünüyoruz.
Oraya da değinirler diye düşünüyoruz. Evet, düşünüyoruz yani.
Dediğim gibi yani ama şeyi anlamıyorum mesela buzdolabının içindeki kamera yani çalışıyorsun neyi denetliyorsun abi hani buzdolabı keki yedim acaba? <laughs> Ona mı bakıyorsun?
Acaba buzdolabı bugün diyetine uyuyor mu? Aralıklı
Buzdolabının içinde kamera çok saçma geliyor bana ve ona parayı alıyorlar ya <laughs> anlamıyorum.
çok saçma. Ben de mantıklı değil yani. Ama onunla ilgili çok komik videolar var. İzlemelisiniz onu. İşte şey yapıyor mesela, abisi kamera yerleştirmiş, kız kardeşini takip ediyor. Dokunma o benim diye bağırıyor. <laughs> Efsane bir şey ya.
<laughs>
Dokunma ben yiyeceğim onu diyor. Kız görünce kapatıyor kapıyı.
Şey de mesela hani fırını dışarıdan ayarlayabiliyorsun. Oraya kadar okeyim.
Ya zamandan kazanmak açısından tamam, problem yok.
Tamam ama bir şey soracağım. Şimdi o keki buzdolabından çıkartıp fırına kim götürüp koyuyor? Sen daha önceden fırına koyduysan o kek orada bozulmuyor mu? Kıvamı kaçmıyor mu? Yani giderken koydun işte saat 11.30, sabahın 11.30'u fırına dedin hayatım akşam 6'da bunu pişirir misin? O da tamam bebeğim dedi.
<laughs> Tamam bebeğim.
Git dedi.
<laughs>
O hamur akşama kadar orada ne oluyor ya? <laughs> Hani aynen ne bileyim hani anlamıyorum ki.
Parti mi veriyor, ne yapıyor? Diğer kek arkadaşlarını çağırıyor.
Ya da hadi buzdolabına koydun hamuru. Buzdolabında duruyor hamur. Dolap kol mu uzatıyor onu, fırına mı götürüyor?
Kapağı nasıl? Onunla mı otomatik talimatla açtırıyoruz?
İşte o kamera acaba şeye mi yarıyor? Hani kameradan izleyip dolabın kapağını açıyorsun, dolap gidiyor fırının oraya, kapak açılıyor, izliyorsun oradan böyle sürüyor oraya falan veriyor.
Değil mi? Çok enteresan şeyler ya.
Aynen yani her yere kamera.
Çok teori üretilir yani.
İnşallah klozete kamera <laughs> yerleştirmezler ilerleyen
Ya ben de ondan korkuyorum. Umarım yani yapmayın. Yapacaksanız da yapmayın. Aklınızda olsun.
kamerasından bakıp telefonu sifonu çekmeyi unutmuşum gibisinden.
Yani bu çok da <laughs> ya şey için bak mantıklı. Prizde unutulan fişler için bir kamera geliştirilebilir.
Ya hayır, onun için de ona da gerek yok ki. Yani şeyler var aslında bildiğim kadarıyla akıllı evlerde. Hani isteyin elektrik aksamını açıyorsun, kapatıyorsun, sonra geri açıp kapatıyorsun falan filan.
Hı. Ha evet doğru. Ona da gerek yok gerçi.
Onlar var aynen, yani perdeleri kapatıyor, açıyor falan. Ama bozulduğunu düşünsene yani kız arkadaşınla evdesin, kocaman bir canın var, böyle büyük bir yerde oturuyorsun, etrafında insanların olduğu falan filan böyle.
Ben en son
Birlikte yataktasınız. Bir anda beyin gitti şeyin, akıllı evin beyin gitti. Bütün perdeleri açtı.
korkunç.
Ne yapacağım?
Hiçbir şey. Ne yapacaksın?
Ben olsam buzdolabını çağırır kameraya çekerim. <laughs>
Buzdolabı gel bakayım hayatım, sen bir konuşalım seninle.
Aynen öyle. Yani teknoloji yerinde iyi ama bazen para kazanmak için saçmalıyorlar. Ben öyle düşünüyorum.
Ne yapacağım? İşte diyorum ya, reklamın iyisi kötüsü olmaz diyerek inanılmaz şeyler çıkarıyorlar. Hala da çıkmaya devam ediyor ki bunun üzerinden şu an bile çalışmalar yapılıyor biz konuşurken.
Aynen.
Ya bunun asla ardı arkası kesilmeyecek. Telefon üretimi, bilgisayar üretimi, tablet üretimi durmayacak yani.
Şey de anlamıyorum yani bir önceki ay atıyorum işte örnek veriyorum bir tane cep telefonu alıyorsun.
Yetişemeyiz.
Bir hafta sonra adam yenisini çıkartıyor. Cebinde ekmek alacak parası yok. O telefonu alabilmek için yırtınıyor.
Evet onu da anlamıyorum hiç hiç.
Neymiş o ondan 2 GB daha şeymiş yüksekmiş filan.
Kamera sistemi daha yüksekmiş falan diye.
Abi saçmalamaya başladınız artık ya hakikaten.
Saçma sapan. Tamam, abartmayalım arkadaşlar. Tamam, güldük eğlendik yeter.
O zaman şöyle diyebiliriz. Teknoloji yerinde ağır ve güzeldir.
Ama
Her teknoloji de, her teknolojik şey de işimize yarayacak diye bir şey de yok.
ya ihtiyacımız olmayan şeylere boşuna para vermeyelim. Yok. Tutumlu olalım.
Elimizden geldiğince dikkatli hareket edelim.
İzlenebilirsin.
Aynen teknoloji demek güven demek değil.
<laughs>
Ya var benim çevremde çok insan var. Oralardan biliyorum ben neler yaptıklarını.
Tabii tabii, yani korkunç şeyler dönüyor perde arkasında.
Aynen.
Dikkatli olmak lazım.
Bir dahaki hafta ne konuşalım bir dahaki hafta?
Sürpriz.
Değil mi? Sürpriz yapalım.
Sürpriz olsun. Açıklarız bir ara.
Şimdilik sokak röportajımız yok ama sokak röportajı yerine yakında izleyici almaya başlayacağız. Onların da fikirlerini alacağız.
Evet, bir efektif geçecek, daha etkileşimli olacak.
Burada konuk olacaklar. Bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır izlerken.
Bir dahaki haftaya görüşmek üzere.
Ekranlarınız aydınlık olsun.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.